Merhaba arkadaşlar, Baba Evlat kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Roblox.
Roblox saklambaç.
Evet, Roblox'ta saklambaç modu oynuyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ben İshak ve Betül oynuyoruz arkadaşlar. Koca map'te bizden başka kimse yok. Ve birinci map'imiz de yatak odası olarak geldi. Bakalım ebemiz kim? Ebe kim olacak? Bizi arayacak olan. Evet, şu an ebemiz İshak oldu. İshak bizi bulacak ve biz saklanacağız. Betül hemen gel arkadaş. Hemen gel, hemen gel. Oğlum dur, buradan çıkacağız. Zıpla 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 yukarı. İshak 2 saniye sonra geliyor.
Ben bu tarafta.
Bak hemen gel şuraya.
Of.
Şuraya gel, benim yanıma gel.
Geldim.
Benim yanıma gel.
Nasılsınız?
Buradan kaçtık.
Hızlandırıcıyla kaçtınız.
Ya ben keşke oradan gitmeseydim.
<laughs> Bir de yakalamadım.
Sen beni yakaladı.
Yakaladım hemen. Hemen yakaladım seni.
Baba neredesin? Seni yakalayacağım.
İshak yalnız sen çok bakıyorsun oğlum ya. Niye sen bu kadar kopyacısın?
Neredesin? Seni göreceğim baba.
Ben babama bakacağım.
Baba seni bulacağım. Dolabın üstündesin, aşağı düştün.
İshak sen çok bakıyorsun yalnız.
Baba bittin.
Sen öyle san. Allah'ım geliyor. Arkadaşlar İshak şu anda tam arkamda, bak ebe geliyor. Benim acilen buradan kendimi uçurtmam lazım. Hop şuradan. Hadi. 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 Anam su içeri girdim.
Kaçamayacaksın. Yakalayacağım seni.
Ne oldu İshak Bey?
Sen anca güzel ama.
Kör diyorum.
Lambanın üstünde kal.
Baba.
<laughs> Lambalı üstüyüm, hadi gel gel. Ne oldu İshak Bey?
Gel bakayım.
Ha? Ben sana şurada bir bomba atayım da görsen.
Nerede oldu be? Kaç. <laughs>
Al bombayı. Al sana bir bomba.
Hani?
Hadi gel beni bul. Bulsana beni. Bul bul hadi bak.
Görmedik birini aldım.
Görebiliyor musun beni?
Nasıl çıkabilirim?
Ha, görünmez oldu.
Yukarı bak bakayım, beni görebilecek misin?
Görüyorum.
Göremezsin. Göremezsin.
Şurada.
Göremezsin İshak beni.
Baba ama orası hile.
Bana ne, sen de çık. Sen de, kesin sen de yapardın İshak, seni tanıyoruz. <laughs>
Baba orası hile.
Tabi tabi. İshak sen de yapardın, seni tanıyoruz.
Ben yapmadım aklım.
Arkadaşlar benim buradan başka yere gitmem lazım. Burası biraz tehlikeli olabilir.
Baba yatağını hemen yatağa.
Aa düştü. <laughs>
Hemen yatağa git, hemen yatağa.
Aa, arkamda. Hemen şuraya gidip
Seni bulacağım, seni bulacağım. Özel güç aldım. Seni bulacağım. Neredesin?
sana bir bomba atayım da.
Gördüm. Ben görüyorum.
Baba şimdi o oradan gelecek.
Ben haydi aşağı in.
Sis bomba yok ya. Aşağıda beni yakala değil mi?
Baba başka yere gidiyorum. Sen orada kalsınız.
İshak sen beni burası yakalayamazsan 40 saniyen kaldı. Beni yakalayamazsan 40 saniye içinde kaybedeceksin.
Ve öbür tura geçiyor.
İshak nerede? Aa!
<laughs>
Nasıl? <laughs> Oğlum nasıl yakaladın beni?
Ben yine şimdi
Oğlum sen hile yapıyorsun ha.
Çit yaptım. Çit yaptım.
Arkadaşlar İshak hileci diyenler yoruma İshak hileci diye yazabilir.
Allah geliyor.
Yazın ben yine çit yapacağım.
Betül'le biz burada tek başımıza gidiyoruz. Nerede Betül? Aha bir kişi daha gelmiş.
Kim?
Aa 1 2 1 2 3 4 5 kişi.
Oraya git.
5 kişi olduk.
1, 2, 3, 4. 4 kişi.
Hayır bak yan tarafta 5 var. 1 2 3 4 5. 5 kişi olduk arkadaşlar.
Tamam tamam.
Şimdi daha zevkli olacak. Oo iyi iyi.
Ana bu çocuk benim kafayı taktı.
Bak kafasında şapka olan bir çocuk var orada.
Ben sizin
Kimmiş bunun ismi?
Ben bu lambanı aldım.
Bak.
Satik Reto 2024.
Oo. Şimdi bakalım ebe. Şimdi göreceğiz bakalım ebe kimmiş. Bir de Kate diye bir var. Kate. Bakalım ebe kim arkadaşlar?
İnşallah mutfak olur.
İnşallah ebe ben olurum. Bak nasıl yakalıyorum.
Yaşam odası.
Yaşam odası güzel.
Yaşam odası.
Yaşam odası, oyuncak odası. Bakalım kim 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 kim
Umarım bu
Aa ben bu.
kim.
sefer bana boğulmam.
Kim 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 Kate. Allah benim. <laughs> Şimdi yedim ulan sizi.
Kaçın. Kaç. Kaçın. Kaçma.
Şimdi kaç kaç kaç.
Ya bu niye var ya?
Git zaten güçlüsün.
Aa yeni bir baba.
İshak şimdi ben seni yakalarsam öbürlerini yakalamamda bana yardımcı olursun değil mi?
Yok.
Ay hain evlat.
Ben yardımcı olurum.
Koş koş. Bak benim güzel kızım nasıl yardım ediyor arkadaşlar. Hain yazsınlar. İshak hain diyenler yoruma İshak hain yazsın. Şimdi sizi gördüm ben. Şimdi sizi hiç ummadığınız bir anda karşınıza geleceğim.
Ben bu sefer hiç söylemeyeceğim. Ben bu sefer hiç söylemeyeceğim nereye gittiğimi.
Ben sen beni bulamazsın. Çok gizli bir yerdeyim.
Ben o şapkalıyı önce bir yakalarsam.
Ama ben seni şu an bir izliyorum ha.
O zaman bizi yakar.
Dur şu şapkalıyı bir yakalamam lazım. Gel lan buraya. Anam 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 yakaladım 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 yakaladım.
Ateş edeceğim. Kaç lan. Kaçan güçlüsü.
Anam şapkalı yakaladım yakaladım yakaladım. Şapkalı gitti. Tamam şapkalı
Oh düştü.
Ben
tamam.
Ben seni izliyorum ha.
nereye gideceğim?
Diğeri nerede? İshak yukarılardasındır kesin. Pala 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 pala. Pala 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 pala.
Ablamla karşı karşıyayız.
Yukarıda ben yukarı bir çıkayım da yukarıda daha iyisi görebilirim. Ana birini gördüm.
Ben
Evet evet birini.
böyle bakabiliyoruz.
Bir kedi gördüm sanki.
Eyvah.
Şimdi şu gözlüğümüzü bir takalım. Aha! Birini gördüm şurada.
Hemen kaçayım kaçayım bu tarafa.
Ama bir de burada. Önce şunu bir temizlememiz lazım. Bak bak neyin arkasında saklanmış bak. C. <laughs>
Ya! <laughs> Ya çok iyi ya.
Betül'müş oraya saklan. Hemen gözlüğümüzü takalım bakalım diğerleri nerede. Aha! Birini daha gördüm.
Yani İshak şeyin kitaplarının arkasında şu an.
Yok yok görüyorum ben onun nerede olduğunu.
Geçen de nerede acaba ben görmüyorum.
Nasıl çıkacağım ben oraya?
Öbürleri nasıl göremiyoruz ya?
Arkadaşlar oraya nasıl çıkılır ya? Şuradan zıplasak. Şunun arkasında galiba.
İshak baba şuna al bak şurada bir.
Şurada mı? Yo. Buradaydı İshak.
İshak kitaplarının arkasında.
Aha gördüm İshak'ı.
Yo ben yerde değilim.
Ya bu ne?
Seni şimdi yakalayayım. Yedim ulan seni. İshak kaçma. İshak kaçma babadan. Kaçma! Aa, yakaladım yakaladım. <laughs> Aa, bu İshak değilmiş bu. Arkadaşlar bu İshak değilmiş.
Ben saklayamam. Aa.
<laughs>
Ha.
İshak bak kaybedeceğiz. Söyle neredesin?
Ada.
Söylemeyeceğim.
Burada da değil. Nerede bu?
Kitabının arkasında şu an.
Ama hangisinde?
Kitapların mı? Oğlum bir sürü kitap var. Hangi kitap?
<laughs> Ya. Bulamazsın ki. Çok az saniyen kaldı. Pes et bence.
Şu gözlüğü takalım.
Bence pes et.
Aha!
Sen gördün İshak. Aha koşmuyor. Koşuyor koşuyor.
13 saniye.
An.
Yakalayamayacaksın.
Ya yukarı çıkma, gel buraya, gel buraya, gel gel gel.
Yes. Aa.
<laughs> Arkadaşlar 3 saniye kala yakaladım ve baba evlat 60 puanla
<laughs>
Baba şey o tastık.
birinci. İshak ikinci, Betül üçüncü oldu. Son iki tane arkadaş da sonuncu.
Baba sen beni, o başka biriydi ama iyi dayandım değil mi?
Evet çok iyi dayandın oğlum. Tebrik ediyorum. Betül'le ikiniz çok güzel oynadınız.
Ama ben koltukların arkasında daha iyi.
Aa bir kişi daha geldi. 6 kişi olduk.
Oley.
Saibon diye biri daha geldi.
Saybon mu?
Sabot. Sabot.
Saibon. Saibeon diye biri daha geldi.
Nerede?
Gün geçtikçe kalabalıklaşıyoruz arkadaşlar.
Galiba yakında birçok kişi gelecek.
Evet çok kişi gelecek ve biz birinciyiz.
Ama TV Man kafalı galiba.
Ne?
TV Man.
TV Man mi?
Ha.
Nerede o? Ama bak.
Bak peşindeyim.
Ama var ya bunu nasıl yakaladım var ya Static Retro'yu.
Tekte yakaladım valla.
Aha o tarafa gitti, koşun.
Ben orayı onu...
3 kişilik orada.
5. Aa, TV adam geldi. TV kafalı.
Yok bu o değil, bu o değil. Roblox kafalı bu.
Baba şu an seni tut.
Evet arkadaşlar bakalım hangi map.
İnşallah ben bulurum.
İnşallah ben gene ebe olurum. Ebe olmak çok zevkli.
Yaşam odası yine.
Bence de.
Yaşam odası gene.
Ben tek koltukta sak.
Aa dur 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 bakalım kim ebe kim ebe kim ebe kim ebe.
<laughs> Baba sen kesin yüzüne baksan ben.
Allah İshak ebe.
Ya ben niye hiç olmuyorum ya?
<laughs> Çünkü bir İshak ebe oluyor. Kızım kaç. Hemen koş. Koş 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 Betül gel.
Aha 6 kişiyiz, yes.
6 kişi. Allah.
Ben herkes farklı yere.
Ben şuradan bir gideyim de beni bulamaz oradan.
Hızlı hızlı.
Hadi bu.
Bismillah.
Aha.
Biyo.
Aa ben buraya çıkamıyorum.
Ha ben nereye gideceğimi biliyorum.
Anam kafam. Kafam takıldı.
Tolga Hoca, iyi akşamlar da benim doktor okulda almayacağım.
Evet. İshak benim peşimde. Allah! İshak geliyormuş. Bak çakala bak çakala.
<laughs>
Babasını arkadan saldırıyor. Bak bak. Utanması görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Herkes İshak'a yuh yazsın internete.
Bana sen bittin.
Bak. Sen öyle san.
Neyse ya okul yok.
Kayt.
Ben de çok iyi. Nereye gideceğimi çok iyi bildim.
Ben hemen şuradan arkadaşlar yorumlara İshak için herkes bir şeyler yazsın.
İshak beni asla bulamaz.
Babasını nasıl çaktırmadan.
Ben babamı arıyorum.
Aa, bir geliyor burada. Beni arıyor ya. İshak git başkalarını da bulsan oğlum. Bak ben en son sana geldim. Sen de en son bana gel. Noob'sun işte İshak.
İsa papuçalım çıkış.
Arkadaşlar İshak gerçekten noob.
Az önce bulamıyordun da ben. Ben hep seni buluyorum, yakalıyorum. Sen hiç beni bulamıyorsun da ben.
Ama aha. Tabii bak alt.
İsa papuçalım.
Sen çek.
İshak daha Betül'ü bile bulamadı. Geldi beni bulacak.
Gördüm ablamı. Ablamı gördüm. Yokum haydi, yokum haydi gelin.
<laughs>
Yokum, yokum, yokum.
Nasıl?
Aslında ben yoğum. <laughs>
Haydi yokum.
İshak zıplayıp duruyor arkadaşlar. Şurada gördüm.
Evet zıplayıp duruyorum.
Aa, Betül o. Betül gel. Şimdi ben Betül'ün yanına gideyim de İshak gelmeden.
Ben orada değilim ki baş. Ay gördüm. Kaç kaç.
Şuradan bir zıplayalım.
Adam orada.
Hop buraya. Şurada bir telefon var.
Aha. Of, ben ilk defa buraya çıktım. Nerede benim?
İshak nerede acaba şu anda? Bakalım neredeymiş. Onun nerede olduğunu görüyorum. Aa, bana geliyor gene.
Neredesin ki?
Vay, bardakların oradasın ha?
Ben neredeyim bilmiyorum.
Vay seni kurnaz.
Ben değil. Korkak haydi değil. Korkak tavuk.
Neredesin sen beni bul.
Ya he İshak. İshak tam bir arkadaşlar noob.
Korkak tavuk. Haydi.
<laughs>
Seni bir saat beklemeyeceğim.
Allah gördü beni, bak bak bak. İshak buradayım.
İsa
Aa! <laughs>
<laughs> Neydim?
Değmedin, neredeydin?
ben kazanacağım kesin.
Aa, İshak geldi burada. Aa, elle düştüm.
Yine özellik.
30 saniye sonra İshak kimseyi yakalayamadığın için oyundan atılacaksın.
Ya ben bile yakalamadım.
Tabi ben şurada hemen görmezlik pelerini taktım.
Ha o da bir var.
Beni göremez görünmezlik peleriniyle.
Ay. İsa bak arkana bak.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum baba.
İsa arkana bak.
İshak beni bulamaz. İshak seni görüyorum ben şu an. Koşuyorsun İshak.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1 ve İshak noob.
Bilerek
Ben
<laughs>
yaptım,
kazandım.
Tabi.
bilerek.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, İshak'ın noob olduğu belli oldu. Şu an İshak kaybetti.
Ama bilerek yaptım.
Tabi canım, tabi.
Ben beşinci.
Bilerek.
Betül birinci olmuş.
Ben kazandım çünkü.
Evet, Betül'ün birinci oldu.
En çok para o topladı.
Evet, en çok parayı Betül topladığı için arkadaşlar birinci olmuş. En güzel yerlere doğru saklandığı için gerçekten bu oyunda Betül bu sefer pro oldu. İshakcan noob.
Hayır ben bilerek. Ben onun peşine
Tabi.
Şunu oynayalım.
bilerek.
Tabi bulamadım demiyor da.
Hayır ben senin peşine bilerek takıldım.
Yahu he he.
Bak şimdi. Kusmaçtı.
Buradan daha iyi görürdüm ben.
Suya basmasın ben şimdi sana geberteceğim.
Şimdi arkadaşlar gene 2, 4, 5 kişi kaldı. Bir kişi gene aramıza ayrıldı. Televizyon kafa gitmiş ya.
Hayır baba Roblox'ta kafa.
Roblox kafa mı?
Ha.
Şimdi 14, 13, 12
İshak arkana
Sırtıma
saniye.
bak.
kaşınıyor. Çok kaşınıyor.
Sırtın mı kaşınıyor? Kat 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 sırtını kaçtı hepsini. Kat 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 kat.
Kaşınıyor lan.
Bu benim ya.
Gel buraya gel gel.
Hua! İnşallah ben ebe olurum. Ben önce sakın yakalayacağım.
Aha. Bakalım map geliyor arkadaşlar, map geliyor.
Ben havada kaldım ha.
Bakalım hangi map gelecek.
Bak. Mutfak.
Mutfak mı? Aa mutfak mutfak.
Ben çok...
Aa çorba morba var orada. Evet arkadaşlar mutfak da güzel. Bak biri daha gelmiş.
Aa biri girmiş. Ama üstü değişmiş o.
Kate.
Baba sensin.
Üstünü değiştirmiş.
Tüh! Gene benim.
Baba önce İshak olmuştu ya.
Bir İshak bir ben oluyoruz ya.
Ben hiç olmuyorum.
Galiba en çok pro olanlar mı oluyor? Bilemedim ki ya.
Ben çok pro değilim diye ben oluyorum.
Hadi. Aha, geliyor. Şimdi yakalamaya geliyorum sizi arkadaşlar.
Aha çocuk burada.
Ben nasıl hızlı koşacağım?
Ben nereye yakaladım?
Kesin biri burada. Aa buldum. Aa buldum buldum buldum. İki kişi buradan. Ya buraya gel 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 gel. Nereye kaçtın? Aa bu kimdi? Kimdi bu?
Ben.
Yakaladım mı seni ben?
He.
Ha Betül'ü yakalamışım. Tamam.
Ya ben onlardan kapı yerine gidecektim ya.
Şimdi ben şu pelerini bir kullanayım da.
Hemen.
Şimdi bak pelerini kullanacağım.
Baba yerde masanın orada.
Beni kimse görmeyecek. Git git çat. Doing doing.
İshak nerede?
Tamam bunu da yakaladık.
İshak bu sen misin?
Ha.
İshak.
İshak fırının içinde mi?
Muhtada onun adı.
Dur ben şu gözlüğü bir alayım da şu gözlük kim nereye saklanıyorsa onu buluyor. Aha! Aha birini gördüm. Bir sandalyenin altında. Aa yeşilli.
Okey geç.
Bak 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 yeşilli. Nereye ne yapıyorsun orada dur. Seni gördüm. Seni gördüm. Kaçaman. Kaçaman Kıbrıs polisinden. Gel buraya. Tamam bunu da yakaladım.
İshak vallahi yukarıda silah almış.
Şimdi aha bir İshak kaldı. Seni de gördüm İshak. Aha düştü. Gel, gel buraya gel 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 gel. Ya gel naz yapma İshak. Allah yakaladım.
Yo.
Birinci oldum, birinci oldum. Nasıl yakalayamadım?
Yakalayamadın.
Yakaladım, birinci görmüşsün. Baba evlat birinci.
İkinciyim.
Ben beşinciyim.
Evet ilk Betül sen yakalandığın için bebi. <laughs>
Ya orada kahvenin yanına gidecektim.
Niye ablamı yakaladım?
Evet bu son turumuz. Bakalım bu sefer kim yapacak?
Son tur video bitiyor.
Evet arkadaşlar son turumuz bakalım. İnşallah bu sefer de Betül olur ya. Betül sen bu sefer ebe inşallah sen olursun. Bakalım sen bizi bulabilecek misin?
Buldum.
Bu arada ben yapsaydım hep ablamın da olmasını isterdim ben.
İshak sen ebe olmak istemiyorsun galiba.
İstiyorum da arada sırada hep ablamın da olmasını isterdim.
Bismillah.
O hiç ebe olmadı.
Şimdi bak size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar bu oyunda en iyi olan ebe. Ebe çok iyi oluyor olunca.
Ya pıtı tutup.
Bir de bu.
Oo Betül'e bak. Amma yerden atladı ha.
Nereden?
Ya patata tutup.
Nereden atladı baba, ben de atladım.
Burada kumdan kaleler var gördünüz mü?
Bak.
Ben bunu da yıkmaya çalıştım, yıkılmıyor.
Top.
Bu statik retro.
Tutup.
Ya aslında bu ebe onlar olsun.
Pite tutup. Başla başla.
İnşallah ebe onlar olur, biz beraber saklanırız İshak. Seninle güzel bir planım var benim.
Baba bir kişi saklanabiliyor.
Nasıl?
Bir kişi saklanabiliyor.
Üçümüz birden yan yana saklandım. O bizi gene mutlu olsun.
Yine mutfak.
Bakalım bu sefer gene kim?
Mutfağın İngilizcesi kitchen.
Baba sen nereye saklanacaksın? Beni de sakla.
Bakalım kim? Hadi retro olsun.
Baba biri çıkmışlar galiba.
Gene İshak sen oldun ya.
Baba bu son tur değil ki, bir tane daha tur var.
Hep son tur, son turumuz bu. Kızım kaçsana, neyi bekliyorsun?
Geçiyor. Aa, ben bu sefer kendi planımı yapmaya hazırım.
Ben şu pelerini aldım. Pelerine tıkladım.
Allah'ım bu nasıl bir şey?
<laughs> Ablacığım.
Ya ilk defa ben olmak istiyorum.
Hadi gel. Kim o? İki kişiyi yakaladım bir de.
İki kişi yakaladım bile mi?
Hı.
İshak senin tek derdin beni yakalamak değil mi?
<laughs> Neredesin?
Arkadaşlar İshakcan benim tam arkamda şu an, neredesin diyor. Aa ben nereye girdim? Kafam sıkıştı.
Kafan mı?
Ben bu sefer sakın gittiği yerdeyim.
Aha. Bu ne?
Ya İshak beni yakaladı.
Ablacığım
Nerede ki o?
Babam.
Nerede o?
Aa bak geliyor.
Oo!
<laughs> yakalayacağım.
Keçi yakaladım.
Söyle sen.
Aa sadece siz ikiniz almıştınız. İki tanesi yok. İshak geliyor. İshak geliyor. Kaç kaç.
Baba bence kaç. Ateş etme kaç. Yine de seni görüyorum. Zıpladın.
Allahu Ekber Allah. Nerede?
Işınlandın.
Aa İshak buraya gelmişti.
İshak benim nerede olduğumu kesinlikle bilemez. Allah düştüm aşağı.
Aşağı dedi gelir hemen.
Aa dur, şu görünmezliği almam lazım. Allah geldi yanımda. Aa yanımdan geçtim ya.
<laughs>
Birinciyim baba.
<laughs>
Birinciyim, birinciyim, birinciyim.
Evet İshak birinci oldu gene.
Ben birinciyim.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Ay.
Şurada anladığımız kadarıyla İshak bu oyunda gerçekten pro ve çok mızıkçı. O yüzden arkadaşlar tekrardan yeni videoda görüşmek üzere.
Ben olacağım.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup da videoyu beğenmeyi de unutmazsanız bizi sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın.